İyi akşamlar arkadaşlar. Hocamızdan maç sonu görüşlerini dinliyoruz.
Herkese iyi akşamlar. Yani e, açıklaması çok zor bir maç oynadık açıkçası. E, kazanmayı çok istediğimiz, yirmi altı puan yaptığımızda çok farklı bir durumda çok rahatlayacağımız, farklı hedefler kovalayabileceğimiz bir maç diye düşünüyorduk bu maç için ama maça e, sizin de gördüğünüz gibi bir sıfır mağlup başladık. E, üstüne tam toparlandık. E, pozisyona gir- girdikten sonra Cardozo ile arka direkten ikinci golü yedik. Maalesef bugün e, maça damga vuran e, şey bireysel hatalar oldu diye düşünüyorum. E, ama oyuncularım e, on beş on altı haftadır e, gayet iyi bir performansla hemen hemen her maçı iyi oynayarak buraya kadar geldiler. Bugün e, kötü oynama haklarını kullandılar diye düşünüyorum. E, kafamızı kaldıracağız. E, yarından itibaren çalışmaya devam edeceğiz. E, Pazar günü tekrardan maçımız var. E, oyuncularla soyunma odasında konuştuk. Buraya kadar e, büyük bir krediyle geldik. Yani yirmi üç puan bizim için çok önemliydi. Ama iki haftadır e, farklı avantajları kaçırdık. Toparlanacağız. Bundan e, hiçbir şüphemiz yok. Yarından itibaren çalışmalara başlayacağız.
Soru var mı arkadaşlar? Teşekkürler.
Teşekkürler, iyi akşamlar.
İyi akşam, iyi akşamlar herkese. Hocamızın maç hakkındaki görüşleriyle başlayacağız. Ardından soru varsa alabiliriz.
Analizziamo la partita, mister.
È stata fatta una buona partita contro una buona squadra, non è facile venire a Kayseri a vincere facendo quattro gol, quindi complimenti alla squadra. Dovevamo fare, dare continuità alla vittoria di, della settimana scorsa, abbiamo fatto nel migliore dei modi, quindi c'è da fare i complimenti a tutti i ragazzi.
Bütün öğrencilerime tebrik ediyorum. Önemli bir üç puan aldık. Devamlılık açısından çok kritikti bu üç puan. Tabii zor bir takıma karşı.